Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, iki bin yirmi üç Aralık ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yay olan tüm yay burçları, siz de hazırsanız enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet. Bakalım nasıl bir Aralık ayı yaşayacağız? Neler yaşadınız sevgili izleyicilerim bir sene boyunca bu son ayımız? Alta yorum olarak yazarsanız bir farkındalık oldu mu, bir değişiklik oldu mu sizlerde? Bir yıl boyunca ben de merak ediyorum. Güzel geçti mi? Evet. Başlamadan önce birer de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz. Benim için moral olur ve kanalıma destek olursunuz sevgili izleyicilerim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenen, paylaşan, yorum yapan, hatta abone değilseniz de abone olursanız çok çok mutlu edersiniz. Sizin sayenizde böyle kanalım minik minik büyüyecek inşallah. Belki sizin için bir değeri olmayabilir ama kanalım ve benim için çok büyük bir önemi var. Yaptığınız yorumların, beğenilerin hepsinin çok büyük faydası olduğunu unutmayın sevgili izleyicilerim. Evet, söylemiş miydim isimlerini? Değnek onlusu, yıldız kartı, kılıç dokuzlusu, para kralı, kupa kraliçesi, kılıç dörtlüsü, kupa dokuzlusu, para üçlüsü, kılıç üçlüsü ve kupa dörtlüsü çıkmış. Evet, Aralık ayında o kadar çok sorumluluğunuz var ki bir şeylerin altında eziliyor gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. O kadar çok şeyle uğraşıyorsunuz ki. Belki kendi ihtiyaçlarınızla uğraşıyorsunuz. Belki kardeşlerinizin ihtiyaçları, belki evlisiniz, hem eşinizle hem çocuklarınızla ilgileniyorsunuz. Belki anne babanızla ilgileniyorsunuz. Belki çalışansınız, hem iş yerinde yoruluyorsunuz. Belki öğrencisiniz, hem de öğretmenlerle, arkadaşlarla, derslerle belki o sorumluluğun altında eziliyor gözüküyorsunuz ama gayet de mutlusunuz. Hani bile bile esaret altında gibi. Ben her şeyin üstesinden gelirim dediğiniz bir ay gözüküyor. Ama aralığın ilk başlarında tabii ki.
Ee, daha sonra bunların ödülünü alıyorsunuz sevgili izleyicilerim. O kadar herkese yetişiyorsunuz ki ve bir anda size sanki bir şey oluyor da ya da yaptığınız iyiliklerin karşılığında dua alıyorsunuz da o dualar sayesinde sizin bir dileğiniz gerçekleşiyor gözüküyor. Bir isteğiniz gerçekleşiyor. Neyi istiyorsanız, hatta bu istek için sabaha kadar gözyaşı dökerek dua etmişsiniz. O isteğiniz gerçekleşeceği gözüküyor. Mutlaka altta yorumları bekliyorum. Çünkü sabaha kadar üzülmüş, hatta gecenin bir yarı kalkıp, bir yarısı kalkıp elinizi açıp dua etmişsiniz. O duanız kabul oluyor. Mutlaka bekliyorum. Kimlerin enerjisiyle açtıysam ben de merak ediyorum çünkü. Çok görmeyin bunu bana, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet ve o kadar sağlam bir şeye başlıyorsunuz ki bu yaptığınız dua işse sapasağlam bir iş, hem de maaşı yüksek gözüküyor. Çok huzur olacağınız, sapasağlam, sakin, huzurlu, mutlu, artık ayağınızın yere sağlam basacağı, böyle kafanızda sorunların olmayacağı, şöyle bir rahatlama geleceği gözüküyor. Eğer ki bu iş değil de üzüldüğünüz ilişki ise böyle sapasağlam bir ilişki gelecek. Sizin o gözyaşlarınızı öpücüğüyle sileceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu kadar mutlu olacaksınız ki bu ilişkinin içerisinde. Eğer ki bir proje için üzülüyorsanız sabaha kadar o projenizi yapacağınız, tamamlayacağınız, böyle huzura ereceğiniz gözüküyor. Ee, tabii ki bir de sınav haftasıysa sınavımı yapabilecek miyim? O kadar çok sınavınız vardır ki belki bu yükler sınavların yüküdür. Bu kadar sınavın altından nasıl kalkarım dediğiniz varsa o sınavı başarıyla gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Bir rahatlama gelecek sevgili izleyicilerim. Dualarınız kabul oluyor. Ee, yani dualarınız kabul oluyor gözüküyor. Bakın bir de burada çok dua etmişsiniz bu yükleriniz için. Artık şu rahatlamayı, şu rahatlamaya kavuşuyorsunuz. Duygularınız tamamlanıyor. Görüyor musunuz kartların anlamını? Ne güzel kartlar gelmiş. Ve notlarınızı belki gösteriyorsunuz mutluluktan. Bakın benim notlarımı görüyor musunuz? İşte başardım, hepsini geçtim dediğiniz bir gündeminiz olabilir. Ya da ilişki mi? Bu zamana kadar bu ilişkim için çok zaman harcadım, çok para harcadım belki de. Sonunda ilişkimi aldım diye gösteriyor olabilirsiniz. Veya bir projeniz varsa projenizi insanlara anlatıyorsunuz. Veya da bir iş kuracaksanız, bir ortak arıyorsanız ortağınızı kurup artık işinizi, e, işletmenizi, her şeyinizi, çalışanlarınızı ayarlıyorsunuz, insanlara tanıtıyorsunuz. Böyle tanıttığınız bir işiniz olabilir. İnsanlar size gıptayla bakacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. İmrene imrene bakacaklar, mutlu olacakları gözüküyor. Sizin mutluluğunuzla mutlu olacak insanlar var.
Ee, bazılarınız da emlak alışverişi yapabilir, ev tanıtabilir. Bir ev alacaksanız artık sabaha kadar uykusuz kaldığınız bir ev alma hayalidir. Belki bir araç alma hayalidir. Sanki ona da kavuşacak gibisiniz. Böyle bir şeyler tanıtacaklar da bir uygun fiyat gelecek gibi gözüküyor. Bir şeyleri sanki bir memnun olacaksınız gibi gözüküyor bir şeylerden. Evet, bazı konularda kalbinizi çok acıtmış biri olabilir. Bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Ee, birileri sizi kandırmış olabilir. İlişki sırasında olabilir, iş konusunda olabilir. Şu para konusunda bir dikkat etmenizi söylüyor. Bakın, eğer ev alacaksanız emlak al sat gibi e, sizi memnun gibi gösterebilirler ama dikkat edin de bir canınızı yakmasınlar, olur mu? Belki ev satarken yanlışlık olabilir, bir sıfır atmasınlar, imzalara dikkat edin. Böyle veya birileri ihanet etmiş olabilir de anlatırken sizin bir şeyler tekrardan gözünüzde canlanıp da kalbiniz yana, canınız yanabilir, kalbinize böyle bir şeyler batıyor gibi acıyor, acıyabilir, canınızı yakabilirler, kalbinizi acıtabilirler. Bazıları bazı konularda ya bir parasal konu ya da bir ilişki konusu, böyle gözyaşı döktüğünüz bir konu varsa sanki e, canınızı sıkan o kişiden sanki bir haber alacaksınız gibi hissettim sevgili izleyicilerim. Böyle bir haber alırsanız bana yazın, olur mu alta? Çünkü ben de böyle gördükçe kartların sizlerle nasıl uyumlandığını görüyorum. Çok isterim yazmalarınızı. Burada sanki iki şey var. Ya böyle al sat yaparken emlakçıyla böyle gayrimenkul işleriniz varsa dikkat edin, ya hileye uğrayabilirsiniz. Ya da böyle canınızı yakan, gözyaşı döken, ihanet uğradığınız, ihanete uğradığınız bir ortağınız veya bir sevgiliniz, bir eşiniz varsa sanki geri dönüş yapacak da sizden af dileyecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sanki özür dileyecek, af dileyecek. Ben ettim, sen etme. Ben seninle huzurluydum, ben seninle mutluydum diye sanki bir diz çöküp de sizden af dileyecek, hatta yalvaracak gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bin pişman olmuş biri var, size ihanet ettiyse biri, hani kim olursa ihaneti, belki akrabalarınız, belki eşiniz, belki partneriniz, sevgiliniz, flörtünüz, yani belki iş yerinden bir arkadaşınız, çünkü paranın da altına çıkmış, iş yerinden de olabilir. Bir konuda bir ihanete uğradıysanız biri sizden özür dileyeceğe benziyor bu Aralık ayında. Evet, fareler, kafanızı kemiren bir şeyler var, bir sorun var. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım veya gözümün önünü göremiyorum dediğiniz yerde bir muhakeme yapacaksınız sevgili izleyicilerim. Hani bu kadar sorumluluğu aldım, bu kadar kafamı yoruyorum ama değiyor mu diye e, bir sanki bir şeyin farkındalığına vardığınız gözüküyor. Kendi kendinize muhakeme yapacağınız gözüküyor. Ve değip değmediğini o zaman anlayacaksınız gibi gözüküyor. Ve daha sonra da Bir akıl, bir düşünce, bir kafanızda bir sanki şimşek çakacak da ben bu kadar yapıyorum ama değiyor mu diye düşündükten sonra sanki bazı şeyleri, yükleri hafifleteceğiniz, kendinizi bir rahatlatacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Böyle bir temizlik yapacaksınız. Bir anda bir öfkeye, bir öfkeyle e, hak ediyor muyum ben bunu ya da bunlar hak ediyor mu dediğiniz bir olumsuz enerjiler içerisinde olacaksınız ama e, bazı konularda birazcık böyle canınız yanacak. Daha sonra bir huzur ereceksiniz. Böyle gök gürültüsünden sonra gökkuşağı çıkar ya. Öyle bir gök gürültüsünden sonra bir rahatlama gözüküyor sizde sevgili izleyicilerim. Yani küçük bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz duygusal olarak. Duygularınızda artık ne yaşayacaksanız. Evet, kafes, kayıp, bir şeyleri kaybetmişsiniz belki sevgili izleyicilerim ya da kaybetmekten korkuyorsunuz. Ee, size ait bir insanı kaybetmek, size ait bir işi kaybetmek, size ait belki sınavı geçememek, belki size ait olan bir projeyi yapamamak büyük bir korku, büyük bir üzüntü veriyor. Bu yüzden kafanızın içi o kadar böyle karma karışık ki dua ediyorsunuz, kaybetmek istemiyorum bu şeyi diye çok çok dua ediyorsunuz ama duanız kabul oluyor, rahatlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Kaybetmekten korktuğunuz, kafanızın içi karma karışık olduğu bir durum bitiyor gibi gözüküyor. Evet, şurada e, birileri size düşmanlık yapmayı düşünüyor ama sizi çok üzmüş birileri düşmanlık yaparak, o kişiyi muhakeme yaparak sanki e, hayatınızdan çıkarabilirsiniz mahkemeyle. Ya e, şurada gözyaşınız vardı. Belki bir ilişki bitirdiniz, evliydiniz, ayrılıyorsunuz veya da bir mahkemeyle ilgili miras konunuz olabilir. Mahkemeyle ilgili iş konunuz, hani bir imzayla mahkemeyle ilgili konunuz varsa artık kimin dost, kimin düşman olduğunu görüyorsunuz ve sinirlenip kalbinizi açılan kişileri çıkarttığınız gözüküyor. Bakın bu zamana kadar hep kalbinizi sıkıştırmışsınız, kendinizi bir kafese almışsınız. Hep kapana kısılmış gibi hissetmişsiniz bazı durumlarda. Nefes bile alamadığınız gözüküyor. Bu e, nefes alamaya alamaya kendinizi sinirlendire sinirlendire buradaki düşman olan kişileri hayatınızdan çıkartacağınız gözüküyor. Belki de şurada bir mahkemeyle ayrılacağınız bir kişi var. İhanet uğradığınızı düşünüyorsanız o kişiden sizde bir tekrar bir özür dileyecek de hani sizin nasıl desem ya kendisini böyle sizin kalbinizde olan bir kişi, onu belki salıvereceksiniz, kafese, kafesten çıkaracağınız gözüküyor. Hani çok seviyorsunuz, tamam ihanete uğramışsınız ama bir şeyin sanki gerçeğini öğreneceksiniz de seviyorum tamam dediğiniz bir kişinin düşman olduğunu görüp o kişiden soğuyacağınız gözüküyor. Bir konuşma gerçekleştirdikten sonra onu kafesten çıkarıp özgür bırakacaksınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Artık sevmeyeceğiniz gözüküyor sanki.
Sanki bir soğuma gelecek, bir şeylerin gerçeğini görüp farkına vardıktan sonra ben bunu mu sevmişim, bu kişiyi mi sevmişim, ben mi, nasıl sevdim, nasıl fark edemedim, nasıl göremedim dediğiniz bir şeyi göreceksiniz gibi gözüküyor. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Ateş ikilisi, kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Evet, demek ki bir iş konusunda bir ortaklaşa bir iş yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, kendinize ortak arıyorsanız artık kendine geldin, ortağını buldun, artık ilerlemeye devam et. İmzanı at diyor. Belki de şuradaki mahkeme bir iş anlaşması olabilir. Veya da birlikte çalıştığınız bir takım arkadaşınız olur. Birlikte çok hoşlanabilirsiniz birbirinizden. Hani e, kafanız uyuşabilir. Hem cinsiniz olabilir, yani illaki birbirinizden hoşlanmak demek karşı cins demek değildir. Kafanızın uyuştuğu iş yapmayı, e, iş yapmayı daha da kolaylaştıran, böyle keyif alaraktan iş yapacağınız bir iş arkadaşınız da olabilir, çalışma arkadaşınız olabilir yakın, yakınlarınızda, yani yanınızda. E, güzel bir ilerleme yapabileceğiniz da gözüküyor. Belki de bir terfi alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ateş yedilisi, inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç. Evet, kendi bildiğin yoldan şaşma demiş. Eğer böyle bir iş konusunda belki mahkemelik bir durum var, bir sorunlar var, bir şeyleri belki saklama gereği duyacaksanız olduğu gibi söyleyin, kendiniz gibi olun, kendiniz gibi yapın. Belki muhakeme, mahkemeniz yok, muhakeme yapıyorsunuz. İş çalışma ya da iş arkadaşlarınızın etrafında bir sorunlar olduysa, muhakeme yapıyorsanız kendi bildiğini savun diyor. Kendi inandığın şeylere savun. Ee, yani bir şeylere girdiğin savaşları akıllıca seç demesi de e, yani sen daha mantıklı düşüneceğinizi, düşmanlara karşı gardınızı alıp çizginizi koruyup o şekilde ilişkilerinize devam etmenizi söylüyor olabilir. Çünkü bir şekilde kendine geldin, bir şeyin gerçeğini göreceksin. Şu mahkeme demek de tabii ki bir şeyin e, bir şeylerin saklandığının, gizliliğinin ortaya çıkması. Belki sizin kafanızı kemiren bazı sorunlar vardı. Onlar ortaya çıkacak gözüküyor da artık kendine geldin, muhakemeni yap. Kim yanında kim değil bunun farkına var demiş kartlarımız. Ve bakar mısınız yaşam tecrübesi? Bu zamana kadar yaşadığın hayatından bir tecrübe edinerekten temizlik yapacağın gözüküyor iş arkadaşlar arasında. Ve önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatları açmanın vakti geldi demiş.
Demek ki belki bir terfi olabilir. Bir şeyler yaşayacaksınız gözüküyor İş konusunda. E, terfi de olabilir daha çok çünkü değişime neden olacak güçlü bir itiraf diyor sevgili izleyicilerim. Bir değişim var sanki iş konusunda. Belki işinizi değiştireceksiniz. Belki işinizde terfi alıp da bir üst konuma geçecek olabilirsiniz. Bir sanki bir değişiklik var gibi gözüküyor iş yaşantınızda. Alta yorumlarınızı bekliyorum. Ne gibi yaşantınızda değişiklik olursa. Evet, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor sevgili izleyicilerim. Demek ki güzel bir konum elde edeceksiniz. Artık hareketlenme zamanı, bir üst seviyeye geçme zamanı gibi hissettim. Bakalım kimler o enerjilerde. Hep aynı kart çıktı ya. Neden böyle oluyor? Bir tane daha almak istiyorum yanına. Çünkü yani bilerek mi çıkıyor? Hep aynı enerjilerde misiniz? Aynı kartı nasıl verebilir bu kadar karıştırmama rağmen? İki tane alacağım çünkü. Bir, iki. Şöyle yan yana koyalım. Durdurup okuyabilirsiniz siz. Hüküm sevgiyle ölüler yaşatılır demiş Rumi kartımızın bu ayki mesajı size. Demek ki bir işi, bir ilişkiyi, bir projeyi, bir sınavı, her neyse sevgili izleyicilerim, bir şeyi tekrardan yaşatmak veya bir şeyleri başarmak istiyorsanız sevgiyle yapın. Sevgiyle ölüler bile yaşatılır, tekrar diriltilir. Sevgi varsa her şey var olur demiş. Dinarların sultanı ise ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim demiş. <laughs> Sizin bir benzerinizin olmadığını, kendinizi çok değerli tutmanız gerektiğinin mesajını vermiş kartlarımız, Rumi kartımız. Evet, bu ayki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ve umarım da sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur sevgili izleyicilerim. Bunun birebir açılım olmadığını unutmayın. Hangisi size uyumluysa almanız gereken mesajları alın. Almadıklarınızı evrene geri iade edin, iade edin sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili yaylar.